Herkese merhaba. Para kaygısı, korkusu konusunda bir duygusal özgürleşme yapacağız bugün. Duygusal özgürleşmelere başlamadan önce bu duyguyu fark etmeniz, bu duygunun ne kadar yoğun olduğunu hissetmeniz önemli. O yüzden şimdi gözlerinizi kapatın ve para konusu söz konusu olduğunda, para düşündüğünüzde kendinizi ne kadar stresli, ne kadar endişeli, kaygılı olduğunuzu fark edin. Bütün vücudunuzu tarayın ve fark edin para dendiğindeki stresinizi, para hesaplarken korkularınızı, geleceğe dair kaygılarınızı para konusunda. Ve şimdi açın gözlerinizi, başlayalım. Para ve gelecek konusunda kaygı çeksem de kendimi sevmeyi ve saygı duymayı seçiyorum. Para ve paraya bağlı gelecek endişesi yaşasam da kendimi sevmeyi ve kendimden memnun olmayı seçiyorum. Para konusunda endişeliyim, korkuyorum, stresliyim, kaygılıyım. Ama yine de kendimi sevmeyi, kendime saygı duymayı ve kendimi affetmeyi seçiyorum. Ve bana para konusunda kaygı duymayı öğreten herkesi de seviyor ve affediyorum. Para korkusu, para kaygısı, para endişesi, yeterince para yok, yeterince para yok. Paraya dair tüm kaygılar ve endişeler. Çok endişeliyim. Çok kaygılıyım. Biliyorum bu kadar kaygılanmak benim için iyi bir şey değil. Devamlı para hesabı yapıyorum. Korkum gittikçe büyüyor. Korkum büyüdükçe param değişmiyor. Yani korku bana yardım etmiyor.
Ama param olmayınca yapmam gereken korkmak. Benim öğrendiğim şey bu. Para yoksa korkmak gerekir. Hatta para varsa bile korkmak gerekir. Çünkü yeterince olmayabilir. Para konusunda korkmak lazım. Streslenmek lazım. Para konusunda endişe duymam lazım. Çünkü benim öğrendiğim şey bu. Ben de o yüzden korkuyorum. Ama bu korku bana yardım etmiyor. Korktukça para durumumda bir değişiklik olmuyor. Ne kadar korkarsam o kadar kolay mı para kazanacağım? Sanki korku ve acı çekerek para kazanmak için kendimi harekete geçirmeye çalışıyorum. Bu korkunun bana yardım etmesini bekliyorum. Ama bu korkuyla yaşamak hayatımı zorlaştırıyor. Para kaygısı duyarak mutlu olmak çok zor. Kendimi harekete geçirmek için daha iyi bir yol bulmam lazım. Kendimi harekete geçirmek için, motive olmak için daha iyi bir yol bulmayı seçiyorum. Belki bir tarafım bu endişeyi hissetmezsem bana yardım etmeyeceklerini düşünüyor. Ne kadar korkar, acı çekersem insanlar bana o kadar yardım eder diye düşünüyor. Ama ben böyle yaşamak istemiyorum. Kendime yetmeyi seçiyorum. Ve tüm vücudumdan bu endişeyi ve stresi serbest bırakıyorum.
Bu endişe ve korku beni durduruyor. Daha iyi düşünmek için, daha doğru karar vermek için bu korkuyu vücudumdan temizliyorum. Bu endişe ve korkuyu geçmişimden temizliyorum. Bana para sebebiyle kaygı duymanın doğru olduğunu öğreten tüm dersleri siliyor ve temizliyorum. Bu yanlış bir mesaj. Para az ve korkmak lazım. Yanlış bir mesaj. Bu yüzden bu duyguyu tüm vücudumdan ve hücrelerimden temizliyorum. Evrende herkese yetecek kadar bolluk var. Bu korku bana yardım etmiyor. Kendimi korktuğum için affediyorum. Bu benim yanlış öğrendiğim bir tepki. Belki bir tarafım endişe duymak lazım diyor. Ama biliyorum, rahatlarsam daha iyi fırsatlar bulabilirim. Bolluğa inanıyorum. Hayatıma bolluğu davet ediyorum. Ve tüm korku ve stresi temizliyorum. Bu huzurla daha doğru kararlar vereceğimi biliyorum. Ve kendim için vereceğim en doğru karar kendime çok iyi bakmak. Bu yüzden huzuru davet ediyorum. Doğru kararlar vermeyi, bolluğu görmeyi ve kendimi sevmeyi seçiyorum. Kendime güveniyorum.
Kendime motive etmek için bolluğu, bereketi ve fırsatları görmeyi seçiyorum. Bütün kalbimle, zihnimle ve ruhumla. Şimdi derin bir nefes alın. Uzun bir nefes verin. Bu endişeler tekrarlandıkça bu çalışmayı yeniden yapabilirsiniz. Sevgiyle kolay gelsin efendim.